Evet, CRISPR Cas dokuz bir, bir anlamda yeni bir kapı açtı. Bilim dinamiktir, dinamittir ve intikam alır.
Tanıtımda sizin bu anonsunuzu kullanmıştık. Çok önemli.
Evet.
Yeri geldi.
Ve bilimin canı vardır.
Buyurun.
Canı acırsa canınızı yakar. Canı acırsa canınızı yakar.
Ölümsüz İnsan etiketiyle bu arada sorularınızı bekliyoruz. Ölümsüz İnsan hashtagimiz Twitter ve Instagram'da. Buyurunuz hocam.
Ve ruhu vardır bilimin. Kelimelerin ruhu olduğu gibi, cümlelerin ruhu olduğu gibi, insanın ruhu olduğu gibi. Her ne kadar benzeşmeseler de onun da canı vardır bilimin. Çünkü bilim, teknoloji, felsefe ve matematikle birlikte yürür. At başı giderler. Felsefesiz matematik olmaz, matematiksiz bilim olmaz. Temelde hayata katkı sağlamak için vardır bütün bilimsel çalışmalar. İnsanlığın hayatını bir üst mertebeye step by step yükseltmek için vardır. Ama etik olmadığı takdirde eğer bilimin canını yakarsanız, matematiğin canını yakarsanız, bilime işkence ederseniz, rakamlara işkence ederseniz o da sizin bir anda sizin nezdinizde insanlığın ya da insanlığın nezdinde hayatın canını yakar ve intikam alır.
Mesela genetik düzenleme projesi etik mi değil mi sorusu daha da ısındı şu anda sizin bu anlatımınızla.
Evet, evet yani ona gelmek için zaten temellerini atmak istiyorum. Mimar Sinan'ın iki yıl Süleymaniye Camii'nin temellerini bekletmesi gibi. Şimdi e, tabii ki bilim insanı ahlaklı olmak durumundadır. E, bilim adamı tabirini hep böyle işte bilim kadını, bilim insanı, bilim adamı şeklinde, aslında bu çok ucuz bir tartışmadır.
Evet.
Bilim adamı kadın içinde kullanılır, erkek içinde kullanılır. Adamlık, adamlık kadın içinde adamlık söz konusudur. Bu feminist bir harekettir. Onun için ben bilim adamı tabirini kullanmanın